Getir.
Yakaladı. Sana getirdi.
Gel getirdi.
Şimdi atın diye bekliyor babacığım. Al onu at.
Al. Ben atayım mı ben?
<laughs> Çok tatlı bu. Bak.
Bana uzağa atma.
Bingo top bak.
O zaman yakalamıyor.
Bak Bingo koş koş koş. Bingo. Aferin Bingo ya. Oynadı.
Bak poza baksana. Verdiği poza bak. <laughs> Bak nasıl poz <laughs> Nasıl poz veriyor gördün mü?
Atmanı istiyor. Bingo bak. O uçtu uçtu.
Sen severdin Asya. Kucaklardın.
Bingo bingo.
Bak Bingo Bingo.
Ben atacağım.
Ay bak seni
Hı.
Bingo bingo.
seviyor.
Yani sen okşadın ya bak senin yandan damla çekilmiyor gitmiyor bak.
Kucağıma alayım mı?
Al.
Korkuyorum.
Aa, çok tatlı bak.
Bu bizim topumuz olsun.
Evet.
Hayır, o Bingo'nun topu.
Yakala.
Bak biraz hızlı at o tarafa doğru. Al topu.
Ben atayım mı?
Al al kızım.
Dur.
Al.
Maması var mı?
Kızım al korkma. Elinle al.
Maması var mı?
Bingo. Bingo. Atıyorum bak. Bingo.
Mika.
Bingo gel.
Heh.
Ay çok tatlı.
Bak gördün mü?
Koştu. Bingo. Bak.
Bacağım var.
Atmanı bekliyormuş abi.
Aç.
Dur.
Al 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 diyor at diyor bak. Al. Kızım elinle al hiç korkma. Al elinle.
Ya başka bir olsun.
Oyun oynayacak Ako size.
Aç aç. Ay.
Yok ki topu.
Damla ağzından alsana.
Hayır.
Al. Heh. Tut elini. Kızım sevdirecek o.
Bingo.
Seviyor, seviyor.
Bingo.
Evet sev diye geliyor.
Üzerime gelmiyorsun.
Koş. Aa, aferin.
Bingo. Bingo.
Musa!
Koştu.
Damla ya.
Hop.
Asya sen severdin kızım normalde.
Çok tatlı bak.
Bak Damla sevdi diye Damla'nın yanından ayrılmıyor gördün mü? Bak kulağının birini kaldırdı bak gördün mü?
Öyle olunca ne oluyor?
Ee, seni kaldırdı.
Sevdiği için. Seni çok... Oyun oynayacak kızım ha.
Çok tatlı ama.
<laughs> Evet. <laughs> Bak kulağının birini kaldırdı gördün mü? Bak kulağının birini gördün mü? Musa.
Kaldırınca ne oluyor baba?
Seviyormuş. Seni çok sevmiş mesela.
Aa.
Bak şimdi Musa'yı da çok sevdi.
Ay, bak beni yiyecek ama bu. Top oynadı.
Bingo al.
Kaçırdı mı?
Musa üzerime atma.
Ya Damla da.
Aa! Üzerime atıyorsun ya.
Bingo bingo. Bingo gel gel.
Koş Bingo.
Bingo. Bingo al.
Lan dur biraz biraz.
Bingo. Küçük küçük. Bingo.
Kuçu kuçu.
Asya.
Ya tamam anladık bingo. Kuçu kuçu.
Bingo bak.
Bingo.
Gel.
Bingo. Ay. Bak. Bak. Ay. Ay da.
Bingo. Al. Yakala.
Çok tatlı.
Ben alacağım.
Çok tatlı bu.
Ya.
Çok tatlı.
Bingo. Bingo.
Koş koş.
Çıktı.
Güzel.
Asya aslanı.
Ne? İstemiyorum hatta. O benim mi Mustafa?
Kulağın birini gördün mü?
Hayır.
Mavi benim.
Ay.
Evet tam benim değil benim.